Bugün Profesör Doktor Recep Şentürk hocamızla beraberiz. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Afiyettesiniz?
Elhamdülillah, Allah'a çok şükür.
Allah iyilik versin. Hemen ilk sorumla başlıyorum hocam.
Buyurun.
Hocam internette Recep Şentürk aramasını yaptığımız zaman karşımıza ilk çıkan kavramlardan birisi açık medeniyet kavramı. Bu kavramın Türkiye'de yayılmasındaki öncü isimlerinden birisiniz siz. Bu kavramla ne ifade ediyoruz hocam? Ne anlamalıyız bu kavramdan?
Açık medeniyet iki anlamı var. Birincisi genel olarak diğer medeniyetlerin varlığını kabul eden ve onlarla birlikte yaşamayı kabul eden bir medeniyet anlamına geliyor. Ben medeniyetleri iki kısma ayırıyorum. Açık medeniyetler, kapalı medeniyetler. Açık medeniyetler başka medeniyetlerin varlığını kabul eden, kendini tek medeniyet görmeyen ve tüm dünya üzerinde o tek medeniyetin hegemonyasını kurmaya çalışmayan, tam tersine diğer medeniyetlerle beraber birlikte var olmayı amaçlayan medeniyetler. Kapalı medeniyette kendini tek medeniyet gören ve tüm dünyaya tek başına hakim olmaya çalışan medeniyetler olarak. Şimdi bu açıdan baktığımızda hani şu anda dünyada böyle bir medeniyetin hakim olamayacağı bir dünyada yaşıyoruz ve dünyada şu anda medeniyetlerin duvarları, pencereleri, sınırları, kapıları kalmadı. Böyle çok geçirgen bir hale geldi. Eskiden sadece birbirine sınır olan medeniyetler birbiriyle ilişki içerisindeydi. Ama şu anda bütün medeniyetler diğer bütün medeniyetlerle ilişki içerisinde, adeta bir ebru gibi böyle renkler birbirine geçmiş durumda. Mesela işte New York'ta Çin lokantası var, işte Çin'de Amerikan lokantası var. İşte İstanbul'da cappuccino içiyorsun, İtalya'da Türk kahvesi içebiliyorsun. Yani işte ne bileyim Kaliforniya'da baklava yiyorsun, İstanbul'da cheesecake yiyorsun. Yani böyle kültürler birbirine iyice geçmiş durumda. Bunun sebebi de iletişim ve ulaşım. Şimdi üniversitedeyiz biz diyelim. Üniversitede şu anda neredeyse bütün milletlerden öğrenciler olabiliyor. Halbuki mesela 100 sene önce sadece o milletten hani öğrenci olurdu. Nadiren başka milletten gelen bir öğrenci olurdu. Dolayısıyla hani günümüzde böyle bir olgu söz konusu. Ben bunu insanlık tarihinde önemli bir değişim olarak görüyorum ve açık medeniyet çağına girdiğimizi belirtiyorum. Bundan sonra bütün dinlerin, milletlerin, ülkelerin, kurumların, hatta şahısların bu açık medeniyet çağına göre kendilerini yeniden yapılandırmaları, yeniden organize etmeleri gerektiğini söylüyorum. Eğer bu açık medeniyet çağına girdiğimizin farkına varıp kendini bir kurum, bir devlet, bir toplum, bir din, bir şahıs yenilerse bunlar bu açık medeniyet çağında varlıklarını sürdürecekler. Ama bu radikal dönüşümün farkına varmayıp hala biz kapalı medeniyet döneminde yaşıyoruz gibi düşünenler, onlar yok olacaklar. Bu dönüşüme ayak uyduramadıklarından dolayı. Şimdi bu açıdan baktığımızda bu açık medeniyet dönemine girmemizin bütün beşeriyet önünde karşımıza çıkarttığı yeni bir sorun var. Eğer bu medeniyetler birbirinin içine geçmişse biz çok medeniyetli bir dünyadan çok medeniyetli bir topluma geçmişiz demektir.
Evet, mesela şu anda işte Londra diyelim ki her medeniyetten insan var. İstanbul her medeniyetten insan var. New York her medeniyetten insan var. Bu bizim karşımıza şöyle bir soru çıkartıyor. Farklılık yönetimi, yani sosyal farklılıkların, kültürel farklılıkların yönetimi gibi bir sorunu ortaya çıkartıyor. Ve maalesef bu konuda Batı medeniyeti başarısız bir durumda. Çünkü Batı medeniyetinin tarihinde çok medeniyetli bir toplumu idare konusunda bir tecrübe yok. Ve bunun fikri, felsefi, hukuki, ahlaki temelleri de yok. Çünkü Batı medeniyeti başından beri bir kapalı medeniyet. Yani bırakın başka dinlere, medeniyetlere varlık hakkı tanımayı, mezhepler, Hristiyan mezhepleri birbirlerine bile varlık hakkı tanımıyorlardı. Din savaşları dediğimiz mezhep savaşları, Katolik, efendim, Ortodoks vesaire bunların arasında o devam ediyordu. Sonra işte liberal hümanistler din yüzünden birbirimize savaşıyoruz. İşte dini terk edip laikleşirsek bu savaşlar sona erecek diye bir tez ortaya attılar. Bu sefer laikleştiler. Bu sefer laik ideolojiler birbirlerine müsamaha göstermedi. Din savaşlarından daha şiddetli bir şekilde laik ideolojilerin işte faşizm, sosyalizm, kapitalizm savaşları başladı. Bunun en güzel örneği Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, işte şu anda devam eden birçok savaş. Bunlar tamamen laik ideolojilerin savaşı, işte ekonomik çıkar savaşı, siyasi iktidar savaşı. Dolayısıyla o laik hümanistlerin din çatışmaya sebep oluyor. Dini terk edersek dünyaya barış gelecek, hepimiz hümanist olacağız, seküler, rasyonalist bir dünya düzeni kurduğumuzda savaşlar bitecek iddiası da böyle bir tecrübe Batı'da çökmüş oldu. Ancak İslam medeniyeti başından beri bir açık medeniyet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'de İslam'ı hem din olarak hem medeniyet olarak inşa ediyor ve İslam bir açık medeniyet olarak kuruluyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala'yı, kendi peygamberlerini inkar eden, Kur'an'ı inkar eden insanlarla beraber oturuyor. Onlarla yazılı bir vesika, Medine Anayasası dediğimiz vesikayı beraber imzalıyor. Bu onların da din olarak, medeniyet olarak, toplum olarak varlığını kabul ediyor. Bunun temelindeki yaklaşım la ikrahe fid din ve İslam hak dindir ama tek din değildir. Yani sosyolojik olarak başka dinler de var. Biz sosyolojik olarak onların varlığını kabul ediyoruz ama onların akaidlerini, amellerini tenkit ediyoruz, eleştiriyoruz. Onlara tebliğ yapıp İslamiyet'e davet ediyoruz ama fiiliyatta onların varlıklarını kabul ediyoruz. Daha sonra Emeviler, Abbasiler bu açık medeniyet modelini devam ettiriyorlar. Selçuklar, Osmanlılar devam ettiriyorlar. Hindistan'da Babür Şahlar devam ettiriyorlar. Endülüs'te Emeviler devam ettiriyorlar. İstanbul'da bunun en güzel örneğini görmüş oluyoruz. Yani İstanbul'da halife ile beraber Yahudilerin baş hahamı, Ortodoks Kilisesi'nin başı Patrik, Ermeni Kilisesi'nin başı Patrik, bunlar yani 3-4 tane dinin başkanı İstanbul'da beraber yaşıyorlar. Mesela şöyle düşünebiliyor musun? Yani Vatikan'da Papa ile beraber birkaç dinin başkanı daha orada yaşayacak. Böyle bir şey imkansız. Yani halbuki İstanbul'da halifeyle beraber hem Yahudilerin baş hahamı, hem Ortodoksların baş patriği, hem Ermenilerin baş patriği beraber aynı şehirde yaşamışlar. Dolayısıyla İslam tam bir açık medeniyet modelini daha başından beri uyguluyor. Özellikle de Hindistan'daki açık medeniyet modeli çok önemli. Çünkü orada Müslümanların yönetimi altında ehli kitap olmayan Budist ve Hindular yaşıyor. Müslümanlar Budist ve Hindulara da aynı ehli kitaba verdikleri gibi haklar veriyorlar. Din özgürlüğü veriyorlar. İşte tabii kestikleri yenilmiyor, kadınlarıyla evlenilmiyor ama onun dışında aynı hakları onlara da veriyorlar. Bütün bunların temelinde İslam şeriatının, İslam fıkhının, İslam siyaset ve ahlak anlayışının ademiyet temelli olması yatıyor. Evet, yani İslam fıkhı sadece Müslümanların ya da İslam devleti altında yaşayan zimmilerin hak ve sorumluluklarını belirlemez. Bütün ademilerin, yani bütün insanların insan olmaları hasebiyle haklarını ve sorumluluklarını belirler. Bu açık medeniyetin temelinde böyle bir anlayış yatıyor yani kısaca. Dolayısıyla Batı medeniyeti için, Çin medeniyeti için günümüzde yeni olan açık medeniyet dönemi İslam medeniyeti için hiç de yeni değil. Biz zaten başından beri İslam medeniyeti bir açık medeniyet şeyine sahibiz ve çok medeniyetli toplumlar inşa etmişiz ve o çok medeniyetli toplumlara Osmanlı mesela millet sistemi diyor. Onları idare etme konusunda çok ciddi tecrübemiz var. Bunun fıkıhta temeli var. İslam siyaset anlayışında temeli var. İslam ahlakında temeli var. Dolayısıyla fikri, felsefi temelleri ve tarihi tecrübesi bizde var. Bunun en güzel örneği yani bugün işte Paris, Londra, New York, San Francisco neyse tarihte İstanbul, Şam, Kahire, New Delhi öyleydi. Kozmopolit ve çok farklı medeniyetlerden, dinlerden insanın beraber yaşadıkları bir ortamdı. Londra, Paris, New York, Kaliforniya için bu açık medeniyet olgusu, çok medeniyetli toplum olgusu yeni bir şey. Ama İstanbul için, Şam için, Bağdat için, New Delhi için, Kahire yeni bir şey değil. Zaten tarihinden beri böyle. Dolayısıyla yani Müslümanların hani yeniden İslam medeniyetinden tevarüs ettiğimiz bu açık medeniyet olgusunu hem fikri, teorik, hukuki, siyasi, ahlaki temelleriyle hem de tarihi uygulamasıyla yeniden ihya etmesi hem İslam medeniyeti için hem de tüm dünya için, açık medeniyet aşamasına girmiş olan tüm dünya için son derece önemli ve bizim dünyaya yapabileceğimiz en önemli katkı. Yoksa yani milli devlet modelini takip edersek ya da batıdan aldığımız ideolojileri takip edersek farklılık yönetimi konusunda ciddi sıkıntılar yaşarız demektir. Mesela Batılıların çözemediği en önemli soru işte beyazla siyah ilişkisi, işte diğer ülkelerden gelen göçmenler vesaire, bunu çözemiyorlar bir türlü. Niye çözemiyorlar? Çünkü Fikren bunun bir altyapısı yok, ne de tarihi tecrübeleri var. Ama Müslümanların bu konuda derin bir hem fikri, hem hukuki, hem siyasi, hem de tarihi tecrübeleri var. Dolayısıyla tüm insanlığa bizim sunabileceğimiz bir açık medeniyet modeli var. Ve bizim Müslüman olarak gelecek vizyonumuz açık medeniyeti yeniden ihya etmek olmalıdır. Bu da gelenekli yenilikçilik yöntemiyle. Bana Arapçada Et-Tecdid el-Muassal ismini veriyorum. İngilizce olarak da Rooted Revival olarak bunu tercüme ediyorum. Köklere bağlı bir yenilik hareketi. Çünkü köklerden koptuğun zaman o seni tahrife götürür. Köksüz bir tahrif olmuş olur. Ama sırf köklere yapıştığın zaman da, değişen şartlara ayak uyduramadığın zaman da, tecdit yapmadığın zaman da donar kalırsın. Tarihin sayfalarına katılırsın. Onun için gelenekli yenilikçilik, gelenekçi demiyorum. Gelenekli diyorum. Gelenekli ama yenilikçi ki bu bizim fıkhımızın, dinimizin bize öğrettiği bir şeydir. İslam fıkhı kendini sürekli yenilemiştir. İslam düşüncesi kendisini sürekli yenilemiştir. Neyin yenilenebileceğine, neyin sabit kalması gerektiğine usulü fıkıh metoduyla karar veririz ve değişebilecek olan şeylerin de nasıl bir süreçle değişeceğine gene usulü fıkıhla karar veririz. İslam gençliğinin gelecek vizyonu da İslam medeniyetini açık medeniyet olarak ademiyet temelli ve tüm beşeriyeti kuşatan bir medeniyet olarak yeniden ihya etmek olmalıdır. Kısaca açık medeniyet düşüncemiz buna dayalı ve bu açık medeniyet de bizim fıkhımız üzerine kurulmuştur. Fıkıh deyince de bunu ben geniş manada kastediyorum. Fıkıh ekber, usulü fıkıh, furu fıkıh ve fıkıh vicdani dediğimiz tasavvufu da içerecek şekilde Ebu Hanife'nin, İmam Şafii'nin, Ahmet bin Hanbel'in, İmam Gazali'nin, de İmam Birgivi'nin, Ebu Suud Efendi'nin anladığı bir fıkıh. Yoksa İslam hukuku anlamında dar bir mana ile değil. Dolayısıyla İslam medeniyeti bir fıkıh medeniyetidir ve fıkıh İslam medeniyetini açık medeniyet yapan en temel unsurdur.
Çok güzel bağladınız. Oradan devam edeceğim hemen. İlk soruyu sormaya devam edeceğim ama aklıma bir şey takıldı. Birazcık yöntemlerden de bahsetmiş oldunuz aslında. Bu yeniden yapılandırmanın nasıl olacağına dair. İnsanın gelenekli yenilikçiliğe adapte olabilmesi için aslında kendi kültürüne çok sağlam bir güven duyuyor olması lazım. Yani yenilikten korkmuyor olması lazım. Kapalı medeniyetlerin birazcık aslında korktukları şey bu mu yani?
Tabii.
Kültürümüz yok olacak, başka şeyler karışacak araya ve kaybolup gideceğiz. Bundan mı korkuyorlar aslında yani?
Evet.
Ya da bunu nasıl hani İslam fıkhı ve işte İslam hukuku tekrar açacaksınız belki ama onun bazı sabit kıldığı şeyler var ve bazı güncelleyebilirsiniz dediği şeyler var. Hani bizim böyle bir nimetimiz var en azından. Bize böyle şeyler gösterilmiş ama diğer medeniyetlerde böyle bir şey yok. Diğer medeniyetlerin buna adapte olması nasıl mümkün olacak yani?
Görebildiğim kadarıyla Diğer medeniyetler açık medeniyet aşamasına adapte olamıyorlar. Mesela Amerika tek başına tüm dünya hakim olmaya çalışıyor. Çin tek başına tüm dünyaya hakim olmaya çalışıyor. İşte Rusya'daki Ukrayna ile olan savaş, işte Filistin'deki savaş, bunlar hepsi şunu gösteriyor. Yani bu insanlar başka medeniyetlerle, başka dinlerle beraber yaşamayı beceremiyorlar. Bunun birçok sebebi var. Onların dinlerinde böyle bir şey yok. Felsefelerinde böyle bir şey yok. İşte laik olarak, hani laik temele dayalı olarak geliştirmiş oldukları ideolojilerde de hani böyle bir şey yok. Hani tek başlarına tüm dünya hakim olmaya çalışıyorlar. Tek başına tüm dünya hakim olma çabası boş bir hayalden ibarettir. Allahu Teala hiçbir medeniyetin, hiçbir kültürün, hiçbir dinin tek başına tüm dünyaya hakim olmasına tarih boyunca asla müsaade etmemiştir. Bundan sonra da asla böyle bir şey olmayacaktır. Eğer öyle olsaydı Peygamberimiz Aleyhisselam İslamiyet'i tek başına tüm dünya hakim kılmaya çalışırdı. Oturup müşriklerle anlaşma imzalamazdı, Yahudilerle anlaşma imzalamazdı, Hristiyanlarla ortak işbirliği yapmazdı. Ama onların sosyolojik olarak varlığını kabul etmiş. Biz de hani günümüzde yapacağımız şey tüm medeniyetlerin varlığını kabul edip onlarla beraber nasıl yaşayabiliriz? Bunu araştırmamız gerekiyor. Fakat şu anda gördüğümüz kadarıyla işte Batı medeniyeti tek başına tüm dünya hakim olmaya çalışıyor. Çin öbür taraftan geliyor, Hindistan bir taraftan geliyor, Rusya başka bir taraftan geliyor, Avrupa Birliği başka bir taraftan geliyor ve bunların hani tek amaçları dünyaya tek başlarına hakim olmaya çalışmak. Zaten Batı medeniyeti bu sömürgecilik döneminde tek başına dünyaya hakim olmayı denedi. İşte 300 senedir bir kolonizasyon, bir sömürgecilik dönemi yaşandı ve buna başarısız oldular. Ama hala ısrar ediyorlar. İşte tüm dünya tek başına hakim olmaya çalışıyorlar. Bütün beşeriyetin eğitim sistemini sömürgeci eğitim ile ele geçirmeye çalışıyorlar. Batı kültürünü her yere işte bu küreselleşme üzerinden hakim kılmaya çalışıyorlar. Yerel kültürleri yok etmeye çalışıyorlar ve bunu yaparken de özellikle sosyal bilimleri bir alet olarak kullanmaya çalışıyorlar. Batı'nın üstünlüğünü ispatlayabilmek için özellikle bu sosyal evrim düşüncesiyle işte tüm dünya evrim aşamalarından geçiyor, toplumsal evrim ve en sonunda da işte en üstün, en gelişmiş model Batı medeniyeti. Yani her ne kadar kendi içlerinde ihtilaf etseler bile mesela Marksistlerle işte liberaller ikisinde ittifak ettikleri tek nokta neresi? Yani sosyal evrimde en üst noktayı Batı temsil eder. Evet ve diğer toplumlar, diğer medeniyetler hepsi eğer medenileşmek istiyorlarsa hani bu evrim çizgisini takip edip işte Marksistlere göre sosyalist, komünist olması lazım. Liberallere göre liberal olması lazım. Bunun dışında herhangi bir model benimsiyorlarsa geri kalmış modellerdir. Medeniyetin dışında kalmış insanlardır şeklinde. Dolayısıyla bu liberal ideoloji de kapalı medeniyet ideolojisidir. Çünkü tek başına tüm dünya hakim olmak istiyor ve o ideolojiyi tüm beşeriyete empoze etmeye çalışıyor. Sosyalist ideoloji de hakeza sosyalizmi tek hakikat, yegane medeniyet anlayışı olarak görüp onu bütün dünyaya hakim kılmaya çalışıyor. Bunların hepsi kapalı medeniyet anlayışları.
Özellikle liberalizm kendi içinde çelişkili. Liberalizm liberal olmayan hiçbir düşünceye tolerans göstermiyor. Yani liberalizm adına, hani özgürlük adına ortaya çıkıp ama liberalizmin önermelerini veya onun aksiyomlarını, müsellematını yani kabul etmeyen hiçbir düşünceye, hiçbir medeniyete, hiçbir dine, hiçbir ideoloji asla müsaade etmiyor. Aslında yani baskıcı olma noktasında, otokratik olma noktasında sosyalistlerle hiçbir farkı yok. Yani sosyalist sadece sosyalistlere müsaade ediyor. Liberaller sadece liberallere müsaade ediyor. Dolayısıyla hani İslam'daki o tolerans, hani Allah'ı inkar eden, ateşe tapan, ineğe tapan, Kur'an'ı inkar eden, peygamberi inkar eden insanlara İslamiyet tolerans gösteriyor. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselam kendine yalancı diyen, inkar eden insanlarla oturmuş, anayasa imzalamış. Yani böyle bir toleransı, böyle bir ötekine saygıyı, onun varlığını kabul etmeyi ve onunla birlikte yaşama modelini ne liberaller ne sosyalistler ne de başka birileri gösterebiliyor. Dolayısıyla bu hani İslam'ın aslında tüm dünyaya öğretmesi gereken ve tüm beşeriyetin de şu anda en fazla ihtiyaç duyduğu bir şey. Yoksa hani bu iç içe geçmiş medeniyetlerden dolayı çok ciddi sıkıntı yaşanacak. Mesela şimdi en son İngiltere'deki olayları düşünün. Yani işte İngiliz işte muhafazakar, ırkçı tipler İngiltere'ye gelen beyaz İngiliz olmayan insanlara saldırıyorlar. İşte 3 tane çocuğu öldürdüler. Bu mültecilerin kaldıkları yerlere saldırıyorlar. Yani bu açık medeniyet dönemini kabul edemiyor. Ya bu insan nereden geldi? Ya halbuki biz burada işte sırf beyaz İngilizler olarak hani yaşıyorduk. Bu şimdi siyahlar nereden geldi? Müslümanlar nereden geldi diyor. Ve bunu geri döndürmeye çalışıyor. Ya böyle geri döndürme mümkün değil. Ama bu aynı zamanda onların hala kapalı medeniyet zihniyetine sahip olduklarını gösteriyor.
Hocam çok teşekkür ederiz katıldığınız, cevapladığınız için.
Evet, ben teşekkür ederim.